Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Isparta'dan seslenmeye devam ediyoruz. STM Mühendisliğin konuğuyuz. Yanımızda firma yetkilimiz Cüneyt Bey bulunmakta. Cüneyt Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bize firmanızla ilgili neler söyleyeceksiniz? Ne kadar süredir bu sektördesiniz?
STM Mühendislik firması 2007'den beri Isparta'da faaliyet gösteren, öncelikle normal doğalgaz öncesi tesisat, diğer proje taahhüt işleri, taşeronluk hizmetleri ve onların dışında ve bu hızlı gelişen doğalgaz sektörünün yanında doğalgazla da ilgili faaliyetlerimiz sürüyor.
Evet, ana başlıklar altında hizmetlerinizi sıralar mısınız Cüneyt Bey?
Ana başlıklar doğalgaz iç tesisat, binalara hazırlanması, binaların daire içlerine gelmesini hazırlayan kolon tesisatı adı verdiğimiz kolon tesisatı. Onun dışında yine büyük proje, kamu hizmetlerine, kamu dairelerine hizmetler veriyoruz. Yine ihale usulü büyük işlerimiz de oluyor. Ancak daha çok tabii ki yerel bir firma olduğumuz için daha çok küçük binalar ve daireler tesisat konumuzu oluşturuyor.
Evet. Evet, sizce müşterileriniz sizi neden tercih ediyor? Başarınızın sırrı nedir?
Müşterilerimizin bizi tercih etmesinin sebebi başta ben her zaman söylerim, müşterilerimizin de %90 söyler, güler yüzümüz, efendi duruşumuz ve biraz daha tesisatçı kimliğinden uzak olarak biraz daha mühendislik hizmeti sunan bir mühendislik bürosu olarak hizmet vermemiz.
Başarılı, istikrarlı ve emin adımlarla yolunuza devam ediyorsunuz.
Tabii ki.
Önümüzdeki dönemler için neleri hedefliyorsunuz?
Önümüzdeki dönemde yıllık 350-400 daire kadar bir hedefimiz var. Onun dışında mümkün olduğu kadar büyük projelere imza atarak Isparta'da kalıcılığımızı sağlamak. Yaptığımız işin de her zaman arkasındayız. Sadece işin iyi olduğu zamanlar hizmeti sunup ayrılmak değil, bir iş bitene kadar gece gündüz 24 saat, çünkü malumunuz gaz tesisatı ciddi bir konudur, insan sağlığını ilgilendiren bir konudur. 24 saat müşterilerimizin bize ulaşabilir, biz de aynı şekilde kapılarını çalıp arızalarını, sıkıntılarını giderebiliriz. En büyük başarımız budur.
Evet, bu konuda hassasiyet gösterdiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür etmek istiyoruz.
Ne demek görevimiz.
Cüneyt Bey, buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bizleri tercih eden müşterilerimize teşekkürlerimizi sunarız. Onlara başarımızı onlara borçluyuz. Tabii ki bu işte en büyük etken memnuniyet ve memnuniyetin başkalarına iletilmesidir, çevreye yayılmasıdır. Sağ olsun müşterilerimiz de bizi çevresine gerektiği kadar ve fazlasıyla tanıtıp bir işten 5 iş türeten Ve her zaman teşekkür eden, dua eden müşterilerimiz vardır. En büyük teşekkürü onların bize gelip burada gelip geçerken bir çay içmeleri, şeyden öte, iş ilişkisinden öte her zaman burada gelip sohbet edecekleri bir ortam sunabilmemizdir.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve kaliteli hizmetten dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Daha nice uzun yıllar başarılarınızın katlanarak devamını temenni ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, STM Mühendislik'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.